Evet arkadaşlar, dostlar, sanatı sevenler, tarihi eserleri sevenler, hepinize selam olsun. Burası İnak Aysaklı Köyü. Ee, dağda bir tane manastırımız var. Tarihi belli değildir. Çok değerli bir tarihi eser. Yapılış tarihi belli değildir. Çok büyük sanat var burada. Çok büyük sanat var burada. Fakat gelmişler bu sanat eserini, bu tarihi eseri yerle bir etmişler. Tavanını, tavanını delmişler, kırmışlar, dökmüşler. Neymiş burada? Altın var, hazine var diye aramışlar. Allah kahretsin onları. Onların nasıl elleri bu tarihi eserlere kıymışlar. Bu tarihi eseri nasıl kıymışlar, dökmüşler, yeri kalmışlar, tavanı delmişler, kapının oymalarını kırmışlar. Kapının oymaları her tarafı kırmış, dökmüşler. Üstündeki kapının oyla, oymalarını dökmüşler. Arkadaşlar yazık günah. Sesleniyorum yetkililere. Bu eseri koruma altına alın. Lütfen bu eseri tamir ediniz lütfen. Lütfen yetkililere sesleniyorum. Lütfen.